Talepte bulunduk. Şu an Tarım Bakanlığı'nda çalışmaları
Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Meclisi 9. Olağan Toplantısını yaptı.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nde biz de bu toplantıya iştirak ederekten Kahramanmaraş'la ilgili o verileri aktardık.
Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Hanefi Öksüz başkanlığında gerçekleştirilen toplantıda, Ekim ayı faaliyetleri ve ekonomik gelişmelere ilişkin görüşmeler yapıldı.
yüksek. Şimdi yollardan biri Kuzey Çevre Yolu. Bir diğeri Küçük Güney.
Başkonuş Yaylası'nda düzenlenen toplantıya, Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer, Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü Ahmet Şahin, Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Buluntu, Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyeleri, meclis üyeleri ve meslek komite başkanları katıldı.
Maraşlı iş insanlarının ortak olabileceği, hem TUSAŞ'ın kendisinin ortak olacağı.
Toplantıda Vali Ünlüer ile Başkan Güngör birer konuşma yaptı.
Dün çok güzel törenler yaptık. Coşkulu bir şekilde kutladık. Bugün ikinci yüzyıla başladık. İnşallah hem Maraş'ımıza hem ülkemize güzel bir yüzyıl olur. Evlatlarımıza daha güzel bir ülke bırakırız. TUSAŞ'a beraber gittik. Arkadaşlar ben de çok heyecanlandım. TUSAŞ'ı ben hiç gezmemiştim. Ülkemle gurur duydum. Ben inanıyorum ki başkanım da dedi. Biz gelecekte dünyada ismi bilinen bu alanda, uzay sanayinde ismi bilinen bir şehir oluruz. Ben Maraşlı sanayicinin bunu yapacağına inanıyorum. Yani canı gönülden inanıyorum. Ben her fabrikayı gezmeye gittiğimde onun mutlaka hikayesini soruyorum sahibinden. Fikir nasıl doğdu, nasıl gelişti, hangi aşamalardan geçti? O beni çok heyecanlandırıyor. Onu yapan sanayici hele ikinci kuşak çok daha eğitimli. İkinci kuşak kesinlikle onu yapar yani. Bizim ülkemizin ihtiyaç duyduğu uzay sanayini ben burada gelişeceğine inanıyorum. Ankara belli bir yere geldi zaten. Doyum noktasında artık büyüyemiyor. Mutlaka taşraya bir kapı açılması lazım. Maraş'ta çok isabetli oldu. Ben bu şehre çok büyük değerler katacağını düşünüyorum.
Birçok önceliğimiz var ama en önemli önceliklerimizden biri Sayın Valimiz ve bakanlıklarımız, Sayın Cumhurbaşkanımızın koyduğu hedef çerçevesinde bir yıl içerisinde kalıcı konutları teslim etmek, kalıcı iş yerlerini teslim etmek. Burada iyi bir süreç devam ediyor. Bunun daha nasıl hızlanması gerektiği konusunda da alanda Sayın Valimiz de, burada ilgili müdürlerimiz de alan ziyaretleri yaparak biz de burada ortaya çıkan durumu bakanlıklarımızla paylaşıyoruz.
Şimdi şehrimizdeki zemin etüdü çalışmaları ikinci etap yapıldı. Bir öncelikle yapılmıştı. Bunun akabinde detaylı bir çalışma yapılarak özellikle merkez olarak ifade ettiğimiz çarşımızın merkezindeki oradaki uygun olmayan olarak düşünülen alanların uygun alan şekliyle sonuçlandı. Bunların bir kısmı raporlar onaylandı, bir kısmı devam ediyor. Özellikle yine Ağcalı o bölgede heyelan nedeniyle bir alan var. Buradaki sondaj çalışmaları devam ediyor. Bunun hızlanması konusunda bakanlıkta yoğun bir koordine yürütüyoruz. Fay hatları ile ilgili de çok geniş bir çalışma yapılıyor. Çünkü bu çok daha detaylı gereken bir çalışma. Bu çalışma da devam ediyor. Biz bir slogan söylüyoruz. Diyoruz ki biz Kahramanmaraş'ı yeniden imar ve inşasını yapmıyoruz. Yeni Kahramanmaraş'ın inşasını yapıyoruz. Buradaki kastımız ne? Eğer biz Maraş'ı, Kahramanmaraş'ımızı yeniden imar inşa edersek aynı binalar aynı şekilde yapma anlamına gelir. Bu değil, yaşadığımız bu afet sonrasında buradan dersler çıkararak yeni Kahramanmaraş'ı inşa etmemiz gerektiğini ifade etmek istiyorum. Geçmişte başladığımız yarım kalan yatırımlar devam ediyor. Bunlar geçen de buradaki çok değerli Hazirun'u bunlardan birine götürdük. Alıkkayası Cam Teras. Güzel bir proje oldu. Buna ara vermiştik. İnşallah yakında da bunu açmak Rabbim nasip eder diyorum. Tekrar bugün meclis toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla tekrar selamlıyorum.
Toplantı soru-cevap bölümünün ardından sona erdi.